Merhaba arkadaşlar. Bugün Tonguç Akademi'de sınavlara az bir süre kala sizler için iki tane zor dil bilgisi sorusu hazırladık ve bu sorulardan sonra da bir ödüllü sorumuz var. Nasılsın Tonguç?
Sağ olun hocam, siz nasılsınız?
Teşekkürler dostum.
Hocam çok streslendim ben ya.
Evladım stres yapmana gerek yok. Hedefe yaklaştın. İnsanlar seni sınavı kazanacağın için değil, Tonguç olduğun için seviyor. O yüzden hiç endişelenmene gerek yok. Güzel günler seni bekliyor. Zaten e, bizim okulda bir hoca vardı, bir profesör derdi ki en iyi sınav bitmiş sınav derdi.
Of.
Sınav bittikten sonra rahatlayacaksınız zaten. O yüzden hiç endişelenmenize gerek yok. Sıkıntı yok. Şimdi bir tane dil bilgisi sorumuz var. Bakalım. Demiş ki her şeyi bile bile yapmıştınız. Yukarıdaki cümlede hangisinin örneği yoktur diyor. Şimdi bu cümleyi dikkatli inceleyelim. Her şeyi bile bile yapmıştınız diyor. Sıfat tamlaması diyor. Sıfat tamlaması neydi Tonguç?
Hocam sıfat ve yanında isim gelecek galiba.
Harikasın Tonguç. Şimdi şöyle yapalım. Bu sorunun cevabını zaten birazdan açıklayacağız ama ben arkadaşların yerinde olsam videoyu durdurur, soruyu kendim önce çözerim. Doğru cevabı bulup bulmadığımı da sonra devam ede basıp, anlatabildim mi? Play'e basıp tekrar cevabını merakla beklerim. Şimdi sıfat tamlaması burada var. Harikasın Tonguç. Niye? Her şey bir sıfat tamlamasıdır.
Evet hocam.
Önüne bir belgisiz zamir almış. Belgisiz sıfat önündeki mesela güzel şey, iyi şey, her şey. Dolayısıyla burada sıfat tamlaması var dostum. Her şey bu cümledeki sıfat tamlaması. Okunuyor değil mi yazım Tonguç'um?
Evet hocam, çok güzel okunuyor.
Harika. Bağ fiile baktığımızda bağ fiilde fiilimsiler olacaktı ve nasıl ne zaman sorusuna cevap veren fiilimsiler olacaktı. Yapmıştınız. Nasıl yapmıştınız? Bile bile yapmıştınız. Bile bile E E eki almış, öyle değil mi? Yani e, zarf fiil eki almış bir bağ fiil. Dolayısıyla bile bile sözcüğü burada bağ fiili oluşturuyor. Belgisiz zamir az önce söylemiştik. Şey sözcüğü belgisiz zamirdir. Mesela kalem sözcüğü bir cins isimdir. Şu kalemi verir misin dediğimde bu cins isim oluyordu. Şunu verir misin dediğimde işaret zamir oluyordu. Şeyi verir misin dediğimde de o da belgisiz zamir oluyordu, öyle değil mi Tonguç?
Şeyi verir misin? Evet hocam.
O zaman burada da şey sözcüğüne de belgisiz zamir diyebiliriz. Belgisiz sıfatta isimlerin ya da zamirlerin anlamını belgisizlik yoluyla belirten sözcüklerdi. Güzel şey dersek niteleme sıfatı oluyordu. Ama her şey dediğimizde bu tabii ki de ne olacak? Belgisiz sıfat olacak. Dolayısıyla her sözcüğünde burada belgisiz sıfat olduğunu görüyoruz.
Hocam tahmin etmiştim. Hep böyle sorularda E şıkkı çıkıyor. Son şık çıkıyor.
Çok çok zeki bir çocuksun evladım.
Hep bizi uğraştırıyorlar hocam.
Aynen aynen. İşsizlikle sizi uğraştırıyorlar. Birleşik yapılı fiile bakalım. Yapmıştınız sözcüğünde birleşik bir yapı var gibi duruyor sanki ama birleşik yapılı değil. Bu birleşik zamanlı, yani birleşik çekimli fiil. Yapmıştınız. Duyulan geçmiş zamanın hikayesi var ama birleşik bir yapı yok. Bu basit yapılı bir fiil. Dolayısıyla doğru cevabımız Edirne seçeneği olacaktı. Videoyu durdurduktan sonra doğru cevabı bulan arkadaşlara buradan helal olsun diyorum. Şimdi hiçbir sonuç sizin mutluluğunuzu bozamaz. Bak dikkat etsen mesaj veriyorum ben. Hiçbir sonuç sizin mutluluğunuzu bozamaz cümlesi.
Evet hocam. Hocam çok iyisiniz vallahi. Sınava az kala.
Arkadaşlar merak etmeyin, sınav az kala soruları da vereceğiz sizlere. Böylece sınavda rahat rahat hepsini yapacaksınız.
Hocam ne zaman veriyorsunuz?
Eğer uslu durursan evladım sınavdan e, sonra soruları vereceğim. Sınavdan önce vermem gerekiyor ama değil mi? Seni ilgilendiren sınavdan öncesi. Yok şaka evladım. Sorulara gerek yok. Siz zaten helal yoldan kendi bilgilerinizi ölçecek şekilde rahat rahat sınavınızı yapacaksınız. Güzel günlerde sizleri bekliyor. Zaten ne demiş atalarımız? Ee, çalışan kazanır demiş. Dolayısıyla çalıştığınız için hakkınızı alacaksınız arkadaşlar. Bunun için merak etmeyin.
Hocam ama ailem çok stres yapıyor ya.
Anneyi babayı fazla kale almayın arkadaşlar. Anne babalar bu tür konularda çok kırıcı davranırlar. Bütün gün ders çalışırsın. Anne der ki oğlum hiç çalışmıyorsun, kızım hiç çalışmıyorsun. O yüzden anne babaların ellerinden öpüyoruz ama sınav konusunda bizi stres soktukları için lütfen öğrencilere müdahale etmesinler diyoruz. Öğretmenlerini dinlesinler, rehber hocalarını dinlesinler, sevdikleri arkadaşlarının telkinlerini dinlesinler. Ama anne baba evladını sevdiği halde onu strese sokacak cümlelerden kaçamıyor bir türlü. Onu yapacak bir şey yok.
Hocam peki sınav kötü geçerse hayatım kararacak mı?
Hayır evladım, ne alakası var? Dünyadaki bütün başarılı insanlara baktığımızda üniversite sınavında başarılı olmuş insanlar değil. Yani hepsi üniversite sınavında başarılı olmuş insanlar değil. Ama tabii ki iyi bir eğitim almak güzel bir şey. Şunu unutma evladım bak. Üniversite sınavına sen kendi isteğinle giriyorsun. Yani zorunlu olduğun bir şey değil. Mesela ilköğretim okumak zorunlu. Yani ilkokulu bitirmek zorundasın. Zorunlu ilköğretim diyoruz, öyle değil mi? Yani okuma yazmayı öğrenmek zorundasın.
Evet hocam.
Öğrenemediysen yuh sana, rezil olursun. Mutlaka öğrenmelisin. Ama üniversite sınavına kendi isteğinle gidip para yatırıyorsun. İstersen girmeyebilirsin. Anladın mı demek istediğimi?
Evet hocam.
Kendi isteğinle gidiyorsun. Kendi, mesela sinemaya gitmişsin, filmi para vermişsin, izlemişsin gibi düşün. Bu da kendi isteğinle yaptığın bir şey. Başka bir şey de yapabilirdin. Ama sen ben okumak istiyorum demişsin. O yüzden kendi isteğinle yaptığın bir şeyden dolayı strese girmene gerek yok. Şimdi soruya bakalım.
Hocam çok rahatladım. Çok teşekkürler.
Fazla da rahatlama evladım, dur sakin. Şimdi hiçbir sonuç sizin mutluluğunuzu bozamaz demiş. Yukarıdaki cümlede hangisinin örneği yoktur diyor yine. Şimdi sıfat tamlaması yine geldi, sıfat tamlaması. Bakalım var mı? Hiçbir sonuç değil mi? Hiçbir sonuç bir sıfat tamlamasıdır. Yine videomuzu durdurup arkadaşlar soruyu çözdükten sonra cevabını, çözümünü sonrasında dinlemeniz sizin faydanızadır. Hiçbir sonuç sıfat tamlaması. Neden? Güzel sonuç, iyi sonuç, her sonuç bunlar bir sıfat tamlamasıysa hiçbir sonuçta bir sıfat tamlaması. Belirtili isim tamlaması neydi? Nınının nını, yani okulun kapısı, sınıfın e, duvarı gibi ın ı'lı şeyler olacaktı. Burada da sizin mutluluğunuzu, ın ı'yı görüyoruz.
Evet hocam.
O yüzden burada da sizin mutluluğunuzu ifadesini de, sizin mutluluğunuzu ifadesi de yine bir belirtili isim tamlaması. Birleşik yapılı sıfatta önce sıfatı bulacağız. Buradaki sıfat hangisi? Hiçbir sözcüğü. Peki hiçbir sözcüğü birleşik yapılı mı, yani iki kelimeden mi oluşuyor? Evet. Hiç ve bir kelimelerinden oluşmuş. Dolayısıyla birleşik yapılı sıfat da var. A'yı, B'yi, C'yi eledik. Gelelim D'ye. Birleşik yapılı isim demiş. Birleşik yapılı isim var mı? Evet, o da var. Son ve uç kelimelerinin birleşmesinden oluşan birleşik yapılı bir sözcük var. Dolayısıyla buna da var diyoruz. O zaman cevabımız yine Edirne çıktı.
Hocam yine Edirne ya.
Hep Edirne çıkıyor değil mi evladım? Neyse bakalım. Türemiş yapılı fiil demiş. Şimdi fiilimiz burada bozamaz. Bozamaz sözcüğüne çok dikkat edersen bozmaz değil de bozamaz yazıyor. O zaman bu bozabilir kelimesinin olumsuzu, bozabilir kelimesinin olumsuzu. E bozabilir kelimesi birleşik yapılı bir yeterlilik fiili.
Dolayısıyla bu türemiş yapılı değil, bileşik yapılı bir fiil. Cevabımız Edirne seçeneği olacaktı Tonguç. Şimdi o zaman yine sizler için hazırladığımız ödüllü bir sorumuz var. Sorularınızın cevabını bekliyoruz arkadaşlar.